Evet, bugün Selimiye'ye geldik. Bir tekne çekimi yapacağız. Marmaris'in en güzel yerleşim yerlerinden bir tanesi. Selimiye, özellikle tatilciler çok buraya uğruyorlar. Şimdi bu motoryatlardan bir tanesini çekeceğiz de. Kaptan şimdi beni almaya geldi. Şurada bir yerde onunla buluşmam gerekiyor. Bugün için tek problemim drone'un bataryası şişti. Nasıl oldu bilmiyorum ama 125 dolumdan sonra bataryam şişti şu anda. O bataryayla uçuş yapmaya çalışacağım. İnşallah drone'u yakmam havada. Arkadaş bu teknenin yanına gelecek dediler ama şu an gelen giden yok. Selamünaleyküm. Ha, haberiniz var galiba değil mi? Ha tamam, yok bir arkadaş beni almaya gelecek de çekim için. O değil, tamam. Gelen giden yok. Ya yanlış yerde bekliyormuşum şimdi. Öteki tarafa doğru gideceğim. Merhaba, liman ne tarafta kalıyor acaba? Bilmiyorsun. <laughs> Liman ne taraf oluyor acaba?
Liman ilerisi.
Ya arkadaş ufacık yerde birbirimizi bulamıyoruz şu anda. Abi tekne bağlama iskelesi ne tarafta? Tekne bağlama iskelesi, liman. Arabayla gidiliyor mu?
Önüm kapalı ama araba.
Kapalı mı? Noktaya gelince işi yapasım bile gelmiyor inanın, çünkü bir yer belirlersin gidersin. Kim için Phantom 4 Pro'yu aldım ama en başında da belirttiğim gibi bataryam şiş şu anda. İnşallah bana uçarken arıza vermeyecek. Aradık birbirimizi ya.
Ama sen onu şekilde alırdık da. Niye yeni bir tane?
Adalardan birinde falan mı yoksa?
Yok yok ya, hemen şey.
Teknemiz bu şekilde bir motoryat gene. 17 metre <laughs> boyutunda. Ama şansımıza bakar mısın? Haziran ayında çekim yapmaya çalışıyoruz. Tekne çekimi, şu anda yağmur başladı. Hava kapalı. Ama duruma göre bakacağız tabii ki. Ama teknemiz güzel. Şu an zaten Selimiye'deyiz. Etrafa bakacak olursanız gayet güzel gözüküyor. Şu an tabii merkezin biraz yanındayız. Yani etrafımızda çekim yaparken tekneler olmasın diye şuradaki koylardan bir tanesine gideceğiz. Park edeceğiz. Ondan sonra çekimimize başlayacağız. Çekimi yaparken de ben zaten teknenin içini size göstermeye çalışacağım. Atlıyorum.
Arka taraf biraz.
Şuraya çıkartabilirsin.
Oralar hep kayalık ya.
Ha.
O yüzden burası sahil ya.
Tamam.
Gidip bakalım istiyorsan. Buralar kayalık. Buraya çok yanaşamam da ben.
Yanaşamazsın değil mi? Ha.
Yani motor...
Stres. Oo, su çok iyiymiş yalnız burada.
Aynen. Adamları direkt buraya getirmişler. Aslında biraz ayağını koyarsa çok şey yapmayalım. Tamam.
Aynen, ben şuradan bir deneyeyim. Sen buradasın zaten. Aman aman benim, pardon ya.
Yok yok sen.
Tutayım mı gelip?
Yok yok.
Gerisini düşünmedim. Kendi inmemi <laughs> düşündüm sadece.
Doğru doğru. Senlik bir sorun değil ben.
Tamamdır. Ben de şuraya bir göz atacağım. Heh. Geldiğimiz yerlere bak ya.
Evet, korkulan olmadı. <laughs> Drone'umuz havada patlamadı. İşimizi de hallettik güzel bir şekilde. Çok fazla stresli hareketler yapmamaya çalıştım tabii ki ama gene de işimizi güzel bir şekilde hallettik. Çok o
Ha, ya şunları.
deniz kestanesi değil mi?
Bunlar işte deniz kestanesi. Bir de bunları ben ilk defa bu sene gördüm. Etrafında boş boş dönüyor.
Aynen. Bir tur daha atsak benim bu işlemim de tamam olacak.
Tamam ama
O buraya kadar gelecek mi? Gelecek.
gelecek geldi. Gideyim mi döneyim mi ona?
Bana fark et, ben şu an dalgayı çekiyorum. <laughs>
Ha işte o yüzden diyorum. Bayağı da büyük ha. Şeyin altına girdim ama dikkat et, iyi sallanacağız.
Ha, şimdi anladım. <laughs> Şimdi anladım.
Arkana bak.